Bugün Minecraft'ı melek ve şeytan olarak oynuyorum. Kötü tost olarak oyuna başlayıp kötülük yaparak gerçek bir şeytana dönüşeceğiz. Sonra iyi biri olup iyilik yaparak meleğe dönüşeceğiz. Abonelerimden Cemal Serttaş, Zeynep ve Yusuf King'e teşekkürler. Siz de yorumlarınızın video çıkmasını istiyorsanız kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Burada çok garip kanlar falan var yerde. Şurada cehenneme benzeyen bir yer var. Bir saniye merak ettim. Ne oluyor orada? Dadi dadi polis eamr geldi. Ne oluyor burada? Lan bu ne oğlum? Şeytan gibi bir şey var burada. Şş birader sen kimsin he? Karın kası falan var. Hayırdır? Hey tost, eğer hayatta kalmak istiyorsan beş tane kötülük yapman gerekiyor. Yoksa seni yakarım. Ne? Yakmak mı? Hayır, beni fazla kızarmış bir tost yapma lütfen. Tamam, beş tane kötülük yaparım. Biraz şeytan olacağım ama. Aa gitti herif. Oğlum ne böyle gelip gidiyorsun, manyak mısın nesin ya? Şimdi garip bir tane köy buldum. Burada kötülüklerimi gariban köylüler üzerinde uygulayabilirim. Aa şurada bir şey var yerde. Bu ne? Taş parçası diyor. Aa şurada bir yazı daha var. Bu ne? Taşı buraya koy diyor. Tamam şöyle koyalım. Hop koydum. Aa bir şey oluyor. Bir tane köylü geliyor. Dur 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 dur. Hadi. Hadi taşa takıl. Taşa takılacak büyük ihtimalle. Aa takıldı, tamamdır. <laughs> İlk kötülüğümü yaptım. Yavaş yavaş şeytana dönüşüyorum. Dostum üzgünüm. Bunu yapmam gerekiyordu. Sorun değil. Tamam şimdi bir sonraki kötülüğümü yapmam gerekiyor. Acaba ne yapsam? Düşün eamr, düşün. Abi düşünüyorum, hiçbir şey bulamadım. Köyün etrafında dönüyorum. Aa şurada bir tane eleman oturuyor. Baksanıza. Gariban birine benziyor. Dur dur, ona kötülük yapabilirim. Parayı çal diyor. Aa bu dilenci köylü. Oğlum arkada birisi yanıyor. Neyse onu boş verelim. Şimdi gizlice şuradan gelelim şöyle. Selam. Sana ee, para vereceğim. Hop aldım, tamamdır. Kaç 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 kaç. Oha ne kadar parası var bunun. Şuna bakın, zengin oldum neredeyse dilencinin parasını çalıp. Aa çok iyiymiş. Tamam, bir kötülük daha yapmayı başardık. Tamam şimdi kendimize yapacak yeni kötülükler bulmamız lazım. Acaba ne yapabiliriz? Aa koluma ne oldu? Aa kolum kırmızıya döndü. Hayır. Sanırım kötülük yaptığım için yavaş yavaş şeytana dönüşüyorum ama ölmemek için bunu yapmam lazım. Bakalım etrafta kötülük yapabileceğim bir şey var mı daha? Aa şurada birisi var. Ne o? Yağmacıya benziyor. Aa yağmacı bu. yüz yirmi sekiz para eşittir on altı zombi yumurtası. Hmm, bu zombi yumurtalarıyla bir şeyler yapabilirim aslında. Köylülerin üzerine salsam bunları kötülük yapmış olurum, evet. Tamam al, bütün param senin. Demin bir tane dilenci soydum. Al bakalım. Tamam, envanterime on altı tane zombi geldi. Şimdi bunları koyacak bir yer seçmem lazım. Şurada evin içinde birkaç tane köylü var. Bu evin içinde bu yumurtaları koyabilirim. Bir saniye. Tamam burada bir tane cam var. Şunu şöyle kıracağım. Merhaba köylüler. Şimdi size dehşeti salma vakti. Alın bakalım, zombilerle tanışın. Aa bana niye vuruyorsunuz oğlum? Tamam içerideki köylüleri darlıyor zombiler. Bunlara bakın, kaçmaya çalışıyorlar. Oğlum evden dışarı çıksanıza. Merhaba. Bu köylüler gerçekten salak. Bir tane kaldı. Oo zombiye dönüşmüş köylüler. Şunlara bak. Neyse bir kötülüğü daha yaptık. Aa ne oldu? Gövdem değişti, bir tane de kanadım çıktı. Yine de kötülüklere devam etmem gerekiyor. Şimdi yeni bir kötülük düşünmem lazım. Düşün eamr. Beynini kullan. Aa bu ev odundan. Bir saniye. Şurada da bir tane çakmak var. Allah Allah, bunu kim koymuş buraya ya? Aldım şöyle. Tamam bu evi yakarak kötülük yapabilirim. Selam köylüler. Evinizi birazdan yakacağım. Sakın panik yapmayın. Sadece biraz sıcak olacak. Tamam şöyle evi yakmaya başladım. Hop. Kötü eamr masum köylülerin evini yakıyor. Bu pek iyi değil. Bunu sakın yapmayın. Ben video için yapıyorum. Şöyle şuraları da yakalım. Hop. Hop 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 hop. Tamamdır. Köylü evini içindeki köylülerle beraber yaktım. Çok iyi bir şey bu. Evet. Oğlum ne oluyor lan? İtfaiye sesi mi bu? Ses geliyor. Aa ne oldu oğlum? İtfaiyeci Köylüler geldi, şunların tipine bakın. Hayır, bu evi asla söndüremeyeceksiniz. Zınk. Buraya gel, buraya gel. Burnunu yerim senin. Al bakalım. Tamam, itfaiyecileri de şamarladık. Hey, şurada bir tane daha var. Dur bakalım. Hop zınk. Oha, tipime bakın. Tamamen şeytana dönüştüm. Eh, bugünlük bu kadar şeytanlık yeter. Eve gidip biraz uyuyacağım. Çok yoruldum. Bugün bayağı kötülük yaptık. Hey, bu evde yatak var mı? Hayır, yok. Şeytan olsam da uykuya ihtiyacım var. Bakalım bu evin içinde yatak var mı? Aa, var, tamam. Eh, burada yatabilirim. Zınk. Aa, gece oldu. Tamam. Biraz da geceleri kötülük yapabiliriz. Köyün şu tarafında büyük bir tane yapı var. Oraya hiç bakmadık. Belki orada ya- kötülük yapabileceğimiz bir şeyler buluruz. Aa, şurada garip giyinimli köylüler var. Ne bu? Beyler ne yapıyorsunuz lan burada? Hırsızlık mı yapıyorsunuz? Heee. Selam şeytan. Biz bu bankayı soymaya çalışan köylüleriz. Bize yardım eder misin? Tabii ki ederim. Ben şeytan tost. Benim görevim bu. Tamam, bir kötülüğü daha havadan bulduk. Şimdi burada lazerli bir geçit var. Buradan geçemiyor musunuz? Ben geçebiliyorum bakın. Ezikler sizi. Tamam, ben burayı deaktif edeceğim sizin için. Tamam, kırdım. Hadi gelin oğlum, ne bakıyorsunuz bön bön? Size banka soydurup sizi zengin yapacağım. Gelin gelin. Beyler gelin. Kasa odasını bulup paraları bulmamız lazım. Siz niye yapışık ikiz gibi hareket ediyorsunuz lan? Çok tuhaf. Şunlara bak. Sanki yapışmışlar birbirlerine. Burada iki tane şalter buldum. Gelin gelin. Bu ne? Işıkları aç diyor. Işıkları açalım. Zınk. Ee, ışıklar yanmadı. Niye siz zıplıyorsunuz oğlum? Kapıları aç diyor. Kapıları açalım. Aa tamam, burada bir tane geçit açılmış. Hadi buradan aşağı inelim. Gelin hırsızlar. Hop şöyle atladık. Dikkat edin bak, yanıyorsunuz. Hayır. Oğlum alarmı çalıştırdınız. Siz de salak yapışık ikizlersiniz. Ya size o öldüler. Ee, sanırım hırsızlara iyilik yapayım derken kötülük yaptım. Neyse ki kötülük yapmam gerekiyordu. Tamam, hırsızlar yok olduğuna göre bu kasa bana kaldı. Zengin bir şeytan oldum. Şimdi burası nasıl açılıyor? Bizden bir şifre istiyor. Ben şifreyi bilmiyorum. Sandıklarda bir şey olabilir. Dur şunu açayım şöyle. Aa, bir alet var burada. Bunda buna tıklarsam ne olur ki? Şöyle tıkladım. Oha, şuna bakın, bir sürü elmas var. Al hepsini, al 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 al. Oo. Oh, envanterim elmas doldu. Eh, bu bana fazla ağır geldi, yürüyemiyorum. Aa, önüme melek geldi. Ne alaka be? Bu kadar kötülük yeter Tost. İyi bir melek olup artık iyilik yapmalısın. Hayır, olmaz. Asla iyi bir melek olmayacağım. Seni şamar manyağı yaparım bak. Bana böyle tekliflere gelme ha. Çekil önümden. Çekilmiyor. Mecburen seni şamarlamak zorundayım. Gel buraya. Al bakalım. Ha? Lan tek yedim. Aa, tekrar doğdum. Oğlum normal halime geri dönmüşüm. Neyse. Bence iyilik çok güçlü. Çünkü bana tek attı. Ben artık iyi olma kararı aldım. Melek olacağım ben. Oo, bir saniye, şurada bir şey olmuş. Otobüs köprüden aşağı düşmek üzere. Otobüsü kurtarmam lazım. İçindeki insanları kurtarmam lazım. Burada bir şey yazıyor. Otobüsü taşı diyor. Şöyle tıklayalım şuna. Hop. Aa, aldım. Oha. Kolumu aldım. Bu ne oğlum? Süpermen miyim ben? Şu gücüme bakın. Şu kaslı kollara bakın. Tamam, otobüsü güvenli bir yere koymam gerekiyor. Taşı buraya koy diyor. Bir de bu otobüs taş değil ki. Tamam neyse, şuraya şöyle koydum. Aa, otobüs gidiyor. Bay bay otobüs. Aa, kolum meleğe dönüşmüş baksanıza. İyilik yaptıkça melek olacağım. Tamamdır. Şimdi başka bir iyilik bulmam lazım. Köye gidelim. Aa, şurada bir şey var. Bu ne? Hırsız kaçıyor polisten. Ve bu kovalamacı çok yavaş. Tamam durdu. Bunu düşürebilirim. Al bakalım. Aa, yere düşürdüm. Polis bey yakalayın onu. Teşekkür ederim Tost. Kafasını çok yavaş sallıyor, şuna bakın. Polisin beyni yok sanırım. Neyse. Hırsızı yakaladık. Bir iyilik daha yapmayı başardık. Aa, daha fazla meleğe dönüştüm. Şuna bakın. Kanadım falan çıktı. Çok güzel gözüküyorum. Tamam, başka bir iyilik bulmam lazım. Etrafa bakınalım şöyle. Abi köyde yapılacak bir iyilik bulamadığım için biraz dışarılara bakma kararı aldım. Aa, şurada bir şey gördüm. Bir saniye. Burada iyilik yapabilirim. Bir saniye. İçeriye gidip bakmam lazım. Şöyle gizlice gideyim. Ne olur ne olmaz. İçeriden kötü şeyler çıkabilir. Oo, burada ne oluyor? Şunlara bak. Sanırım köylüler burada gizli bir bilim çalışması yürütüyor. Oo, laboratuvar bayağı iyiymiş. Selam bilim köylüsü. Şu tipe bak. <laughs> Şurada bir tane daha var. Selam Tost.
Birazdan dünyamıza bir asteroid çarpmak üzere. Bu bütün Minecraft'ın sonu olacak. Sizi kurtarman gerekiyor. Tamam, sizi kurtarırım. Ben Melek Eamr. İyilik iş başında. Tamam, hızlıca dışarı çıkıp şu asteroidi durdurmam lazım. Hızlı olmam lazım. Hani hiçbir şey yok gökyüzünde. Bir şey görebilen var mı domuzcuklar? Yukarı bakın. Aa, bir şey düşüyor. Oh, tutamadım bunu. Tamam, sıkıntı yok. Sadece laboratuvarın kenarı ufak bir hasar aldı. Bir sonraki gelen... Oo, tutmuşum lan, ne oluyor? He, tam yere çarptığında yakaladım ki dünyayı yok etmedi. Sadece ufak bir yeri yok etti. Tamam, bunu uzaya geri gönderiyorum o zaman. Şöyle zınk. Aa, gitti, tamamdır. Dünyayı kurtardım. Bir iyilik daha başardım. Aa, şimdi gerçek bir melek oldum, şuna bakın. Çok güzelim be. Uçabiliyor mu? Uçamıyorum. Uçamayan bir meleğim ben. Tamam, başka bir iyilik daha yapabiliriz bence. Aa, şurada bir şey var, o ne? Orada bir şeyler var. Oraya gidip ne olduğuna bakmam lazım. Buraya geldim ama buranın girişini bulamadım hala. Nerede bu giriş? İçeride ne oluyor acaba? Çok merak ediyorum. Aa, burada bir giriş buldum. Ne oluyor? Aa, içeride yağmacılar köylüyü dövüyor. Bir saniye, köylüyü kurtarmam lazım. Lan herifi bırakın. Herifi bırak. Al bakalım. Al bakalım. Al, bir tanesini aldım, tamam. Lan herifi dayak manyağı yaptı, dur. Oğlum bunlara vurulmuyor. Tamam, bunu da aldım. Biraz zor bir dövüştü. Köylü bey, sizi kurtardım. Köyünüze gidebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Köyünüze gidin. Tamam, son iyiliğimi de yaptım. Bir köylüyü özgürlüğüne kavuşturdum. Acaba başka ne iyilik yapabilirim? Şöyle etrafa biraz daha bakınalım. Aa, şurada bir şey oluyor. Bu köylüler niye baş sallıyor? Lan ne oldu sana? Niye boynun eğik senin? Tost, bu arkamda gördüğün mahluklar benimle dalga geçiyor. Lan sizi sizi bu herifle niye dalga geçiyorsunuz? Baksanıza üzülmüş herif. Ben size yapacağımı bilirim. Sizi eşeğe çevireceğim. Gel bakayım buraya. Zınk. Eşeğe dönüştü. Seni de çevireceğim lan. Al bakalım. Al bakalım. Boynun bükük kalmasın kardeş. Senin için bunları eşeğe çevirdim. Neyse ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bunlara binebilirsin bu arada. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. En beğendiğinizi yazmayı unutmayın yorumlara. Sizce şeytan mı daha iyiydi yoksa melek mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.